Bizler tepkilerini dile getiren kişilere nasıl davranacağımızı bilemeyebiliyoruz. Hele söz konusu çocuklar ise konu iki kere sıkıntılı. Geçen gün bir anne ile kızını gözlemleme fırsatım oldu. Çocuk bağırarak ağlamaya başladı. Çocuk tepkisel davranınca anne de hemen tepkisel davranmaya geçti. Sert bir şekilde "Git odanda ağla, ağlaman bitince gel" dedi. Oysa tepkisele düşen insan o an güçsüz insandır. Çocuğumuzun o an sevgimize, güç kazanmaya ihtiyacı vardır. Şunu unutmayalım ki çocuğumuzun ya da sevdiklerimizin her istediğini yapmak farklı bir şey, ona sevgimizi vermek, zor anında arkasında olduğumuzu hissettirmek ayrı bir şeydir.